Neredeyiz?
Kaputaş.
Ne diye uğraşıyor?
Yok ya, iyi grubu grupta ya.
Tamam gidiyorum, sen de gel sen de, Likya yolu çok uzun.
Günaydın Fendal Hocam.
Günaydın.
Nasıl gidiyor?
Yürüyüşler.
Harika her şey çok Bahar'cığım günaydın.
Hepinizi seviyorum.
Günaydın arkadaşlar. Dördüncü günümüz.
Günaydın.
Likya yolların dördüncü günündeyiz.
Günaydın.
Nasıl gidiyor her şey?
Çok güzel.
Günaydın.
Günaydın.
Bahar ablam günaydın.
Günaydın Erdal'ım, nasılsın? Dağdaşım, zirvedaşım.
Sağ ol, eyvallah.
Dördüncü günde eş başkanlar artçı oldu.
Kolay gelsin.
<laughs> Bugün biz böyle yaptık.
Her şey tamam biliyorum, sen de gel sen de, ayrılık çok uzun.
Eşek çenesine gidiyorduk.
Erdal'cığım dikkat et. Böyle bir şey olamaz. Şu inişe bak.
Eyvallah.
Ama bizim grup burayı halleder gelir dedim cesaretle. Geçeceklerine eminim.
Vay be. O, Ahmet Hocam ne diyorsun bu duruma?
Vallahi söylen, söylenecek bir şey yok.
Helal.
Bayağı zormuş.
Arkadaşlar bravo.
Helal size.
Helal olsun size çileklere.
Keçi de neymiş?
Vay vay vay.
Bana bak, dikkat et. Bak gerçekten kayıyor. Kayıyor bak.
Bahar abla. Videoya neye çekerken kendinize bakın.
Evet. Bayağı...
Evet Erdal Bey.
Evet hocam.
Yavaş yavaş.
Bayağı sıkıntılı buralar. Dikkat etmek gerekiyor.
Evet.
Kayıyor. Zor bir parkur. Evet. Kadir hocam çeker misin? Evet. Evet.
Allah sizi ne etmesin.
Ya.
Karakter yapacak.
Karakteri yavrum. Tamam tamam.
Aman meleğim nasıl edeyim, seko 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 gel yanıma. Aman meleğim nasıl edeyim, seko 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 gel yanıma. Bağdat'a giden olsa.